Dostlar selamlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Xiaomi telefonlarda ROM nasıl yüklenir, ROM'un temel adımları ve TWRP çeşitlerini sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ROM'un yüklenebilmesi için cihazımızın geliştirici seçeneklerinden bootloader kilidinin açık olması lazım. Şöyle fokuslayayım. Bu şekilde. Geliştirici seçeneklerini tüm özellikler buradaki MIUI sürümüne 7 defa tıklayarak açıyoruz. Daha sonra aşağı iniyoruz. Ek ayarlardan geliştirici seçeneklerine tıkladığımızda şurada göstereyim. OEM kilit açma yeri var arkadaşlar. OEM kilit açma yerini açmanız gerekiyor. Şu şekilde açayım ben. Az önce devre açıktı. Sizin için kapatmıştım. OEM kilit açmayı açtıktan sonra dediğim gibi bootloader kilidinizin açık olması gerekiyor. Daha sonra bu işlemlere bilgisayardan devam etmemiz gerekiyor. Bilgisayardan bir Xiaomi telefonumuza TWRP'yi kurmamız gerekiyor. TWRP'den sonra ROM dosyamızı indirip ROM'umuzu flashlamamız gerekiyor. Bilgisayara geçiş yapalım. Evet, bilgisayarıma geçiş yaptıktan sonra Chrome tarayıcısında ya da herhangi bir tarayıcıdan Mi Firm adında siteye giriş yapıyoruz. Şöyle bir site. Buraya giriş yaptıktan sonra cihazınızın modelini öğrenmeniz gerekiyor. Modelini nasıl öğrenirsiniz? Cihazının kendi normal, benim cihazım mi 9T yani K20, sadece K20 yazsam çıkacak. Gördüğünüz gibi K20 Pro, şöyle mi 9T yazayım. Mi 9T yazdıktan sonra Redmi K20 ya da mi 9T seçeneği geldi. Aşağılara iniyorum. China sürümü, Global, Avrupa, Rusya, bir de Hindistan ROM'ları var. Bizim işimize yarayacak şu an burada global sürümler ve de Avrupa sürümleri bizim işimize yarıyor. Öncelikle TWRP'den, yani şuradaki TWRP menüsünden buradaki TWRP indirmeniz gerekiyor. Download seçeneğine basalım. Ve gördüğünüz gibi burada Download Server Google seçeneği geldi. Oraya tıklayarak TWRP sürümünü indirebilirsiniz. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Arkadaşlar şimdi Fastboot üzerinden ROM yükleme seçenekleri var ve TWRP üzerinden ROM yükleme seçenekleri var. Tabi her zaman Fastboot üzerinden yapılan ROM yükleme seçeneği her zaman daha temiz bir kurulumdur. Bunu unutmayın. Bakın şurada Fastboot Stable modu var. Burada Fastboot Developer, Fastboot Stable gelen güncellemeyi yapar. Developer hafta hafta güncelleme yapar.
Zip Stable sizin işinize yarayacak Zip Stable'dır. Daha sonra Zip Developer var. Bu da geliştiricilerin kendi custom, yani özel olarak geliştirdikleri ROM deniyor Zip Developer'a. Şimdi ben genelde Avrupa ROM'unu tercih ediyorum. Şurada Avrupa ROM'unu tercih ediyorum. Burada gördüğünüz gibi Avrupa ROM'u Stable var, Avrupa ROM'u Developer var şurada. Her zaman, yani benim tercihim her zaman Developer yönündedir. Yani geliştirici yönündedir. Gördüğünüz gibi 20.12.10 sürümüyle dün yayınlanmış şu an benim telefonuma ve gördüğünüz gibi Android 11 sürümüyle karşımızda. Öncelikle bunu indirmemiz gerekiyor. TWRP'yi öncelikle indirin. Önemli olan nokta o. TWRP'yi yüklemeniz gerekiyor. Bunu indirdikten sonra bunu herhangi bir flash'a ya da herhangi bir yere atabilirsiniz. Çünkü farklı ROM'a geçtikten sonra telefonu sıfırlamamız gerekiyor. Eğer siz indirdiğiniz ROM'u, Avrupa ROM'unu örnek veriyorum, Avrupa ROM'unu telefona attıktan sonra telefonu sıfırlarsanız o dosya gider. Tekrardan atmak zorunda kalırsınız. O yüzden benim tercihim bir flash'a atabilirsiniz. Flash'tan da USB Type-C dönüştürücüyle takabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. O TWRP'yi indirdikten sonra önemli olan noktaya hemen geçelim. Dostlar, şimdi ben USB kablom ile, şuradaki USB kablosu ile telefonumu bilgisayara bağlayacağım. Şu şekilde. Odaklasam şöyle. Telefonumu bilgisayara bağladım. Görüyorsunuz. Şu an ben Avrupa sürümündeyim. Onu da belirtmek isterim. Öncelikle power tuşuna basalım. Google Asistan'ı ayarlamıştım. Şöyle. Power tuşuna basalım. Ve telefonu kapatalım. Gördüğünüz gibi bu sürüm Avrupa ROM'unda var. Özellikle ben bu sürümü tercih ediyorum. Daha sonra ses kısma ve power tuşuna beraber basıyoruz. Ses kısma ve power tuşuna. Şu an karanlık gözüküyor olabilir. Odaklayamıyorum ve fastboot ekranı geldi. Telefonu iki elimizden de çektik. Telefon şu an fastboot modunda hazır durumda bekliyor bizi. Daha sonra ne yapacağız? Arkadaşlar, şimdi fastboot modunu aldıktan sonra öncelikle bir kontrol olarak aygıt yöneticisine girelim. Android Device bölümüne girdikten sonra Android Bootloader Interface bölümüne gelelim. Bakın, eğer bu driver sizde olmazsa fastboot üzerinden TWRP'yi flashlayamazsınız. Öncelikle bu driver'ın bilgisayarınızda kurulu olması lazım. Peki bunu nasıl kuracağım?
Hemen anlatayım. Mi Flash Tool indirerek, Mi Flash Tool üzerinden indirerek zaten bunu indirdiğinizde size 5 tane driver verecek arkadaşlar. 5 tane driver'ı teker teker yükle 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 demeniz gerekiyor. Teker teker yükledikten sonra göreceksiniz. Bilgisayarı yeniden başlatmak isteyebilir. Sıkıntı yok. Android Bootloader Interface driver'ı karşınıza gelecek. Bu driver'ı kurduktan sonra bu driver da önemli. Bunu da kurmanız gerekiyor. İndirdiğiniz Mi Firm üzerinden indirdiğiniz dosyayı ADB klasörüne atmanız gerekiyor. Yani ADB driver'ını indirmeniz gerekiyor. Şimdi benim telefonumun kod adı DaVinci. Mi 9T kullananlar bunu bilir. Arkadaşlar Shift tuşuna basılı tutuyorum. Basılı tutuyorum. Sonra sağ tık yaptıktan sonra komut penceresini burada aç. Buraya basıyorum. Karşımıza CMD menüsü geldi. Öncelikle Fastboot Device şu an burada uzatabilirim. Sadece size tanıtıyorum. Fastboot Device yazdıktan sonra burada gördüğünüz gibi kod adım yazıyor ve Fastboot cihazın bağlandığını söylüyor bana. Daha sonra ne yapıyorum? Ben TWRP flashlamak istiyorum değil mi? TWRP nedir? Bir recovery menüsüdür. Fastboot diyorum. Fastboot menüsünde olduğu için Fastboot diyorum. Flash diyorum. Recovery diyorum. Recovery menüsü olduğu için Recovery diyorum. Daha sonra ne diyorum? DaVinci. Kendi Mi Firm üzerinden indirdiğim TWRP'yi flashlayacağım burada. ADB klasörüne attığım TWRP. DaVinci'yi yazamadım şu şekilde. DaVinci.imy yazmanız önemli. Onu bir disk yansıması olarak tanıtmanız önemli. Yoksa flashlamaz. Enter diyorum. Ve gördüğünüz gibi şu an bilgisayarıma TWRP'yi flashlıyor. <clears throat> TWRP flashlaması bitti. Daha sonra ne yapıyoruz? Power tuşuna basıyorum ve ses açma tuşuna basıyorum şu şekilde. Cihaz kapanacak. Mi logosu geldiğinde elimi power tuşundan çekiyorum ve Mi logosunun gitmesini bekliyorum ve karşınızda TWRP menüsü gelmiş bulunuyor. Burada şifremi gireyim. Evet, şu an TWRP menüsü karşımızda. Burada yapabileceğimiz seçenekler neler? Öncelikle Wipe menüsünden Advanced Wipe menüsüne geliyoruz. Bakın burada Dalvik, Cache, System, Vendor, Data klasörleri var. Arkadaşlar, şimdi siz örnek veriyorum Global ROM'dan bir Avrupa ROM'una geçmek isterseniz yapacağınız işlemi söylüyorum. Dalvik, Cache, System, Vendor, Data klasörünün hepsini seçmelisiniz. Daha sonra şuradaki sürgüyü kaydıracaksınız. Şuradaki sürgüyü kaydıracaksınız. Telefonunuza format atılacak. Bakın bundan sonra işlem daha var. Daha bitmiyor.
Bunu yaptıktan sonra format data klasörü, format data yerine gelip şuradaki format data yerine gelip yes demeniz lazım. Eğer bunu yapmazsanız cihazınız brick olur. Bakın burası çok önemli ya. Brick ne demek? Telefonunuzun sadece Mi logosunda kaldığını gösterir. Hard brick'te telefonunuzun hiçbir şekilde, yani telefonunuzu hiçbir şekilde açamazsınız. Sadece yetkili hesap sayesinde açabilirsiniz. Yetkili hesapta yaklaşık 150-200 arasında değişen bir fiyattır. O şekilde yapabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Ben Global ROM'dan Avrupa ROM'una geçmek istiyorum. Advanced Wipe diyorum. Buradaki hepsini seçiyorum. Daha sonra sürgüyü kaydırıyorum. Sürgüyü kaydırıyorum. Geri geliyorum. Daha sonra format data yerine geliyorum. Buraya yes yazını basıyorum. Daha sonra enter'lıyorum. Format atılıyor. Sıkıntı olmuyor. Daha sonra ne yapacağım? Install bölümünde herhangi bir USB ile bağlayabiliriz dedik değil mi? Hemen şöyle eğer flash'ımda varsa, evet bakın flash'ımda şu an bir tane sürüm var. Hemen şöyle yapayım. Ben şu an USB kablosunu çıkarabilirim. Daha sonra OTG yeriyle cihazımı, yani flash'ımı cihazıma bağlamam gerekiyor. OTG kablosu bulabilirsem hemen bulup geleyim. Ha, buldum da. Şurada. OTG kablosunu taktım. Şu şekilde taktım. Daha sonra cihazıma bağlıyorum. Şu şekilde. Bakın cihazımı bağladım. Şunları tutayım, ses yapmasınlar. Cihazımı bağladım. Burada yapabileceğimiz işlemler neler? Şimdi arkadaşlar ben TWRP'yi sonuna yükledim ya. Ne yapacağım? Şöyle install bölümüne gireceğim. Burada Select Socket diye bir yer var. Buraya basıyorum. USB driver'ı seçiyorum. Okumazsa gösterebileceğim yerden tekrardan denemeniz gerekiyor. Şu an USB ile OTG bağlı görüyorsunuz. Bakın şu an flash'ımı okudu. OK dedim. Siz de okumazsa yapabileceğiniz işlem reboot deyip burada recovery menüsünden yine TWRP'yi başlatmanız gerekiyor. Tekrardan flashlamanıza gerek yok. Recovery menüsünden TWRP'yi size açacaktır zaten. Hatta göstereyim. Recovery dedim. Bakın Mi logosu geldi. Herhangi bir yere basmıyorum ve TWRP'yi açtım. Şöyle gireyim. Giremedim. Evet. Dosyaların erişimine izin verdi. Bakın şurada indirdiğimiz ROM var. ROM'a geliyorum ve daha sonra bu sürgüyü ileri kaydırıyorum. Bakın bunları yapmanız çok önemli. Az önce gösterdiğim Advanced'dan sonra Format Data yaparsanız işleminiz çok temiz olur. Eğer Format Data yapmazsanız size uyarı gelecektir. Cihazınızın brick olduğuna dair uyarı gelecektir. Bu Avrupa ROM'unda geçerli. Yani sadece benim globalden Avrupa ROM'una geçtiğim şey önemli nokta.
Format data'ya da yes demeniz lazım. Unutmayın. Install bölümünden sürgüyü kaydırdıktan sonra ROM işlemi, şuradaki sürgüyü kaydırdıktan sonra ROM işlemi başarılı bir şekilde gerçekleşiyor. Sürgüyü kaydırıyorsunuz. Dosyanın flashlanmasını bekliyorsunuz. Yaklaşık bir 5-6 dakika sürüyor. Daha sonra sizden reboot etmenizi istiyor. Şu noktada reboot seçeneği olur. Reboot'a bastıktan sonra telefonunuz yeni baştan başlar ve sürümünüz başarılı bir şekilde yüklenir. Arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Bakın, Android 10 için şu an magisk yani root sürümü var. Fakat Android 11 için aradım aradım bulamadım. Belki 3-4 defa cihazı brick yapmış olabilirim. Kurtardım daha sonrasında. Kurtardım. Mi Flash'la kurtardım. Dediğim gibi Android 11 için şu anlık magisk denemeyin. Hata veriyor. Cihazı brick yapıyor. Kurtarma seçeneğiniz olmayabilir. Dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi Avrupa sürümü de bu şekilde. Yani bu arada uygulama çekmecesi kullanıyorum. Benim için çok daha rahat oluyor. Bu şekilde. Burada anlatmak istediklerim bu kadar. ROM yükleme işleri bu kadar basit arkadaşlar. Dediğim gibi ihtiyacınız olan ADB driverları, twrp ve recovery dosyası. Başka da yapmanız gereken bir şey yok. Yorumlara yazarsanız Avrupa ROM'unu da inceleyebilirim. Çok güzel özellikleri var gerçekten. Yani şöyle düşünün. Tüm ROM'ları birleştirmişler. Avrupa ROM'unu aktarmışlar. İncelemesini yapabilirim arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazıp isteyen olursa yazabilirim, yapabilirim. Bugünlük benden bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.